Hepiniz hoş geldiniz. Hayat bazen bizi öyle bir noktaya getirir ki bir çıkış yolu ararız, bir destek bekleriz. İşte bugün Âl-i İmrân suresinin ışığında tam da o en zor anlarda gelen ilahi desteğin ve sabrın ardındaki sırlara birlikte bakacağız. Her şey tam da bu anla başlıyor. Gözünüzde canlandırın, ortalıkta bir kriz var, her yer belirsizlik ve o sabah her şeyin başladığı o an. Bu sadece geçmişte kalmış bir hikaye değil. Aslında hepimizin hayatındaki zorluklara karşı nasıl duracağımızı anlatan çok derin bir dersin de başlangıcı. Evet, ilk olarak o anı, yani zorluğun başladığı anı ele alacağız. O çok insani bir duygu olan korku ve tereddüdün inancın nasıl bir sınava tabi tuttuğunu göreceğiz. Şöyle bir düşünelim o anı. Karşıda büyük bir tehlike var ve bir grup insan neredeyse pes etmek, bu iş olmayacak deyip geri dönmek üzere. Yani moralleri bozulmuş, kararlılıkları zayıflamış. Hepimizin hayatında böyle acaba geri mi dönsem dediği anlar olmuştur, değil mi? Ama işte tam bu noktada metin bize çok ilginç bir şeyi hatırlatıyor. O zayıflık olarak gördüğümüz hal aslında bambaşka bir şeyin habercisi. Ayet bize diyor ki, siz zayıf idiniz, Allah size yardım etti. Yani en çaresiz hissettiğin an belki de yardımın en yakın olduğu andır. Demek ki neymiş? O en zayıf hissettikleri, en korktukları anda bile aslında yalnız değillerdi. Metin bize çok net bir şekilde söylüyor. Asıl güç, asıl dayanak noktası başka bir yerde. İnananlar için en büyük güvence yalnızca Allah'a dayanmaktır. Ve işte şimdi hikayenin gidişatını tamamen değiştiren o noktaya geliyoruz. Çaresizliğin umuda dönüştüğü o ilahi vaat anına. Tam o her şeyin bittiği sanıldığı anda adeta göklerden bir soru geliyor. Bu soru sadece bir vaat değil, aynı zamanda kalpleri ferahlatan, merak etmeyin, yalnız değilsiniz diyen inanılmaz bir güvence. Ve bakın bu vaat öyle soyut bir söz de değil, rakamla geliyor, üç bin. Bu artık elle tutulur, gözle görülür bir güç demek. Morallerini yerine getirecek manevi bir ordu adeta. Peki bu yardım öylece koşulsuz bir şekilde mi geliyor? Hayır, işte işin en can alıcı kısmı da burası. Bu ilahi yardımın kapısını açan iki tane anahtar var. Nedir bu iki anahtar? Birincisi sabır. Yani zorluklar karşısında hemen pes etmemek, yılmamak, sebat göstermek. İkincisi de sakınma. Yani attığın her adımda bir sorumluluk bilinciyle dikkatli hareket etmek. Bu sadece bir dayanıklılık meselesi değil, aynı zamanda bir duruş meselesi. Peki bu iki şart yerine geldiğinde ne oluyor biliyor musunuz? İşte o zaman her şey değişiyor. Vaat edilen yardım bir anda katlanıyor. üç bin olan melek sayısı sabredilirse tam beş bine çıkıyor. Bu sebat göstermenin mükafatının ne kadar büyük olduğunu gösteriyor.
Peki bu kadar büyük bir yardım neden geldi? Bunun birden fazla amacı var aslında. Birincisi bir müjde olsun diye, ikincisi o çalkantılı yürekler bir yatışsın, bir huzur bulsun diye, üçüncüsü ve belki de en önemlisi zaferin insanın bilek gücüyle değil, sadece Allah'tan geldiğini herkes görsün diye. Ve tabii ki en sonunda düşman liderlerini yenilgiye uğratmak için. Şimdi de bütün bu olayların ötesinde çok daha büyük bir hakikate, nihai derse geliyoruz. Bakış açımızı savaş meydanından alıp evrensel bir gerçeğe çeviriyoruz.
Bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Diyor ki, senin elinde olanlarla olmayanları iyi bil. Düşmanının kaderini belirlemek, onu cezalandırmak ya da affetmek senin işin değil. Bunlar ve göklerde ve yerde ne varsa her şeyin kontrolü sadece ve sadece Allah'ın elindedir. Bu insanın kendi sınırlarını anlaması için müthiş bir ders.
Ve bu nihai hakikat işte bu ayetle adeta mühürleniyor. Her şeyin sahibi O'dur. Affetmek de, cezalandırmak da O'nun iradesine bağlıdır. Bu bize gücün ve otoritenin gerçek kaynağını bir kez daha ve çok net bir şekilde hatırlatıyor. Peki bütün bu anlattıklarımızdan sonra aklımıza şu soru geliyor. Sabır, Allah'a dayanma ve kendi sınırlarımızı bilme gibi bu temel ilkeler bugünün dünyasında bizim kendi kişisel savaşlarımızda, karşılaştığımız zorluklarda bize nasıl bir ışık tutabilir? Belki de üzerine en çok düşünmemiz gereken soru budur.